Toplantı senin için ne ifade etti? Sizler için ne ifade etti?
Bu toplantı bizim için ne ifade etti? Şimdi ben bu toplantıda çok beklediğimi bulmadım. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok büyük bir e, hevesle ve hepsi her ortamda çok farklı yerlerde bir araya geldiğimiz insanlarla bir araya geldik. Ben burada daha duymadığım anları duymak istiyordum. Birçok bizim böyle bir şansımız vardı. Rıza Hoca olsun, Ekrem abi olsun. Hep bir araya geldiğimiz insanlar ve biz bunların anıların birçoğunu duyuyoruz, dinliyoruz aslında. Daha duymadıklarımızı duymayı bekliyordum. Ama e, biraz herhalde geçtiğimiz süreçle ilgili bir reaksiyon var. Hepimizde var bu. Sizde de var, bizde de var. Bu reaksiyonun sonucu olarak herhalde biraz fazla eleştirel oldu diye düşünüyorum içeriği. Ekrem abi yine coşkusunu hiçbir şey kaybetmedi. Yine bize güzel şeyler anlattı. Mustafa abi yine anlattı. Rıza Hocam yine anlattı. Ben biraz daha fazla geçmiş duymak istiyorum. Ama yine de benim için çok iyiydi.
Şimdi o, o zaman cevabını vereyim, çok güzel bir şey söyledim.
Ben, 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 ben ufak bir soru soracağım Rıza Tüyer'e.
Tamam, onu anlatayım. Ee, şimdi e, Serkan sürekli bizlerle beraber ve bir yaşam süreci olduğu için o bu anıları e, çok rahat daha evvel dinlemiş olabiliyor. Sanıyorum ki ben diğer genç arkadaşların bu öyküleri ilk defa dinlediğini tahmin ediyorum. İlk defa duyan arkadaşlarımız var diye tahmin ediyorum.
Lazım mı?
Yani e, evet.
Ben ufak bir soru soracağım.
Son son Alpan'la
Ee, son, son yirmi senede e, Karşıyaka tarihinde en çok gol atan iki tane futbolcu var benim bildiğim kadarıyla. Ya da üç tane diyeyim hadi. E, sizsiniz, e, Erhan ve Recep. Yani e, biz, ama biz Erhan'a kazma dedik, kazma dedik.
doksan iki tane gol attı.
Kazma Erhan kaldı. E, kendisiyle bilmiyorum en son ne zaman görüştüğünüz zaman ne düşünüyor şu kazma lakabı hakkında? <laughs> O kadar gol attı.
Niye kabullenmiş mi?
Erhan, Erhan kendinin farkındaydı her zaman.
Tabii.
Gerçekten ama.
Canım kardeşim, sen haklısın.
Doğru.
Biz tabii, mesela ben sana Beşiktaş maçını gösterdim değil mi? Kesememenin üzüntüsü içindi. Ama piyango satarken öldü be. Bulut. İslamcı bir, bir yazı yazdı.
Ferda Bulut.
Ne yazdı biliyor musun? Mithat o Beşiktaş maçından sonra. Mithat Paşa stadının üstüne bir bulut çöktü diyor. Kara bulut. Bu Karşıyakalı bulut diyor. Bacakları ince uzun. Didi'den sonra gördüğüm en büyük futbol ustası. Beşiktaş yarı sahasını evinin koridoru gibi geçti diyor. Ne yaptırdık ona biliyor musun biz? İddia satarken öldü. Bak kardeşim, camialar, camialar birbirini tutarak büyür. İşte bunları hiç olmazsa bu toplantıları çoğaltalım. Bundan sonra yetişecek adamlar bulutlar gibi, bilmem neler gibi. Erol Baş gibi asil adam, ben burada söylemeye utanıyorum. Hayatında bir gün bana dedi ki işleri bozuk, pasaport iskelesinden gidiyoruz. Yanımıza da bir tane yavşak geldi. Böyle her şeye meraklı.
Kayıt var abi, kayıt.
Yavşak, anlat bunu, kayıt olsun. <laughs> Erol abi dedi ki olsun abi olsun bak. Yanımda da avukat Faruk var. Faruk. Bak yemin ediyorum. İşler bok Erol abi. İş alıp taşı. Birisi geldi hemen.
Ya dedi Erol abi işler nasıl? Fevkalade Allah'a şükür. Büyük para kazanıyoruz dedi. Yapma ya dedi. Faruk abi dedi. Ya dedi Erol ne yapayım dedi. Bu puştu üzmek için söyledim dedi. Neden? Dedim bu baba neden? İşler kötü desem dedi sevinecekti dedi. Ne?
Ya doğru.
Bakın kardeşim. Üzülerek ifade ediyorum, çok şeyde konuşuyorum. Mustafa da söyledi. Bütün bizim başarısızlığımızın nedeni bu kulübü seven adamları teker teker enterne ettirenler ve o enterneden, sakın ha bunun siyasette falan ilgisi yok ha. Yanlış anlamayın. Onları benim ne demek istediğimi anlar. O enterne ettirenler de hiçbir yaraya derman ve merhem olmayan adamlar. yirmi sene bu tiyatroyu oynadılar. O sahneden inmediler. Şimdi bir iki tanesi yine sahne al- almak istiyor ama çabalıyor. Aa, o anlar benim şeyimi. Geri gidiyor falan. İşte biz bu sahnede sahtekarca oynayan operet subaylarını temizleyeceğiz. Rıza'nın dediği gibi birine gideceğiz, diyeceğiz ki kardeşim Sasalı köyünde bakın Karşıyaka Göztepe taraftarı yüz on beş dönüm arazi aldı. Ben şimdi bizim taraftarı kesiyorum. Bakayım bir hamle var mı? Karşıyakalılar Türk sanat müziği dinler, güzel rakı içer, güzel karı görürse bakar, toplu halde bir yere gider, kavga eder geri döner. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Allah'tan son cümleyi